Merhaba arkadaşlar, ben Gizem. YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu saç baş dağınık saçma halde ne yapacağım? Bugün sizlerle birlikte bu saç baş dağınık saçma suratla yüz maskesi yapacağım. Yani öyle yüz maskeleri konusunda çok deneyimli bir insan değilim aslına bakarsanız. Böyle birkaç kendimce ufak tefek denemelerde bulunuyorum ve size öncelikle hiç beğenmediğim bir ürünü göstereceğim. Watsons'tan aldığım bu Tencel'in arındırıcı, yani bunun birçok çeşidi var işte, arındırıcı, nem verici vesairelerini hiç beğenmedim. <laughs> İçinden çıkan şey, biraz daha yaklaştırırsam, şöyle bir zaten maske çıkıyor içinden. Böyle bez gibi değil gibi. Onu yüzünüze yerleştiriyorsunuz ama benim yüzüme çok büyük kaldı. Ve dolayısıyla hani yani gözlerimin etrafı boş kaldı. Buraları kafama, suratıma, her yerime taştı. Hiç rahat edemedim. Ama çok sevdiğim bir şey var ki Avon'un Clear Skin maskelerinden bu işte ne olduğunu bilmediğim gri siyahımsı maske. Ben bunu çok seviyorum. Neden çok sevdiğimi de bilmiyorum. Normalde ben Nivea'nın yüz maskelerinin taraftarıyım. Çünkü onlar soyuluyor ve gerçekten çok eğleniyorum yüzümden onları soyarken. Ama bu böyle renginden herhalde. Koyu renkte sürüyorsun, yüzünde böyle kalıyor, iyice çamurlaşıyor. Yani kirlenmek güzeldir <laughs> mottosunun bir fedaisi arkadaş. Bugün sizlerle birlikte bu maskeyi yapacağım. Sürdüğümde nasıl oluyor, kuruyunca nasıl oluyor, nasıl hissettiriyor anlatacağım. Böyle buradan şu an en eğlenceli şeylerinden birisi değil mi? Çok tatlı bir rengi var. Ve ben bunu bütün yüzüme uygulayacağım. Arka tarafta aynam var. Dolayısıyla sürüyorken aynaya bakacağım biraz. Bütün yüzüme maskeyi yedirdim. Böyle <laughs> çok eğlenceli bir surat çıktı ortaya. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra yine sizlerin yanına geri döneceğim. Maskem kurudu ve ben geri geldim. Size göstermek istediğim şey aslında tam olarak şu. Yüzünüzde kururken yağlı olan bölgedeki yağları emiyor. Onlar da böyle benek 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 buralarda kalıyor. Aslında benim en çok sevdiğim şey yüzümde maske kururken oradaki hani yağlı bölgeleri emip yağı temizlediğini görebilmek. Burada şuram böyle kalp şeklinde <laughs> kurumadı, çok sevimli değil mi sizce de? Yani bu çok hoş bir şey bence. Yüzünüzdeki yağın en azından temizlendiğini görebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma giden özelliklerinden birisi. Şimdi yüzümü yıkayıp geri geliyorum.
Yüzümü temizledim ve geldim. Sabahtan beri yüzümde hissettiğim o yağlı hissin hepsi gitmiş oldu. Yani artık yağlı olan T bölgem hiç beni rahatsız etmiyor. Yüzümün diğer bölgeleriyle aynı. Bu elimde tuttuğum şey ne? Bu elimde tuttuğum şey de bunu Avon'dan aldım ama gratislerde de satılıyor. Hatta bende gratisten olan da var. Birkaç tane var bunlardan. Bir tanesi banyoda yüzümü temizlerken kullanıyorum. Bir tanesi bu. Bunu da maskelerimi temizlerken kullanıyorum. Ilık suyla maskeyi temizlerken aynı zamanda hani bununla çıkarıyorum yüzüme masaj yaparak. Böylelikle daha da iyi bir etki elde ettiğimi düşünüyorum. Yani sonucun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bunu da size belirtmek için yanımda getirdim. Sizin kullandığınız maskeler var mı? Varsa hangilerinden memnunsunuz, hangilerinden değilsiniz benimle paylaşabilirsiniz. Aşağı yorum bırakarak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.